Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in aşk ilişkisi sosyal medyada herkes tarafından aşikar bir konu olduğu malum. Ancak sevgili takipçiler, alınan son haberlere ve son paylaşımlara göre oyuncu Demet Özdemir'in Engin Akyürek'le gizli bir aşk hikayesinin olduğu söyleniyor. Gizli aşkın görüntüleri gündem oldu. Ve bu yüzden de Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek arasında gerilimler yaşandığı söyleniyor. Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yeni haber geldikçe sizlere sunacağız. Bunun için bizleri takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.